Herkese merhaba, ben Fulya. Yeni bir videoda birlikteyiz. Öncelikle abone olmadıysanız hala abone olmayı ve beğendiğiniz videoları beğenmeyi, aynı zamanda bildirimlerden yine haberdar olmak istiyorsanız minik çan işaretine tıklamayı unutmayın. Bugün etkili iletişim kapsamında bir videomuz var. Bir önceki videoyla da biraz bağlantılı aslında. En sık yaşadığınız iletişim sorunlarını sormuştuk. Hem çekilişimizi gerçekleştirmiştik hem de sizden gelen yanıtlara yer vermiştik. Bugün de size bu çok değerli kitaptan bir bölüm okuyacağım. Aslında en iyi buradaki maddeler anlatıyor. Etkin bir iletişim için yapılması gerekenleri. Profesör Doktor Nevzat Tarhan'ın Kendinizle Barışık Olmak kitabı. Ve e, isterseniz hemen başlayalım. Fazla vakit kaybetmeyelim. Konumuz şu: diyalog kurma yolları. Böyle bir başlık var kitapta ve bunları size aktarmak istiyorum. Sağlıklı iletişim için hem kendinize hem başkalarına güvenmeyi öğrenin diyor Nevzat Tarhan. Tanımadığınız, ilk kez karşılaştığınız insanlara ön yargıyla yaklaşmanın, onlardan kuşkulanmanın hiçbir dayanağı yoktur. Nasıl ki siz başkaları hakkında kötü düşünmüyorsanız onlar da sizin hakkınızda kötü düşünmezler. Yabancı bir ortamda susup somurtmak yerine konuşarak, sorular sorarak karşınızdakileri anlamaya ve tanımaya çalışın. Özellikle açık uçlu sorular bu noktada önemli. Karşınızdakine e, tanıştığınız, yeni tanıştığınız diyelim, mesleğiyle ilgili bir takım sorular sorabilirsiniz. Şehirle ilgili bir sohbet açabilirsiniz. Ortak noktalar bulup onunla ilgili konuşmayı yönlendiren, kontrolü elinde bulunduran kişi siz olabilirsiniz. Ve e, bunun için de ama biraz tabii e, bu işin pratiğini yapmak gerekiyor. Eğer bu anlamda bir sorununuz olduğunu düşünüyorsanız. Ve e, şu da tabii önemli, soru sorarken de çok sorgulayıcı olmamak lazım. Neden öyle? Neden böyle? Daha önce bahsetmiştik ya, neden sorusu biraz böyle sorgulayıcı gibi oluyor ama açık uçlu sorularla karşınızdakini tanımaya çalışmak bu anlamda iyi bir yöntem olabilir. Şimdi gelelim madde madde etkin diyalog için bazı öneriler başlığının altında yer alan cümlelere. İnsanların anlaşılmasını sağlayan süslü cümleler değil, sade cümlelerdir. Duygu ve düşüncelerinizi, fikirlerinizi içinizden geldiği gibi sade bir biçimde anlatın. Üstlerinizi kıskanmayın, aslarınızı hor görmeyin. Bu da iş hayatı için bir tavsiye. Doğal olmanız ve doğal davranmanız yeter. İş yaşamında daha üst bir görevin üstesinden gelebileceğinize inanıyorsanız ille de size bir öneri getirilmesini beklemeyin. Fırsatları kullanarak yeteneklerinizi ortaya koyun. Her zaman birilerinin gelip sizinle iletişim kurmasını beklemeyin. Bazen iletişimi başlatan kişi, talepte bulunan kişi siz olun. Söz gümüşse sükût altındır. Sözü her ortam ve koşul için geçerli değildir. Önemli olan gerektiğinde konuşmayı, gerektiğinde dinlemeyi bilmektir. Hep diyoruz ya, denge ve yerine zamanına göre davranabilmek aslında. Gerektiğinde susmak, gerektiğinde konuşmak, gerektiğinde durmak, gerektiğinde harekete geçmek. Bu dengeyi sağladığınız zaman hayat zaten çok kolay bir biçimde akacaktır.
Bir konuyu açıklarken ayrıntılara dalmayın, karşınızdaki kişiye konunun özünü sunun. Ayrıca açıklamalarınızda daldan dala sıçramayın. Aksi takdirde amacınızı karşınızdakine anlatamazsınız. Bu özellikle belli bir amaca yönelik diyaloglarda önemli. İş hayatında veya daha resmi ortamlarda veya hakikaten karşınızdaki kişiden bir talebiniz varsa bunu net, açık ve daha duru bir dille lafı dolandırmadan söylemeniz gerçekten önemli. Özel sorunlarınızı iş yerine taşımayın. Özel yaşamınızdaki şanssızlıkları iş yaşamıyla karıştırmayın. Eşiniz sizi anlamakta güçlük çekiyor olabilir. Bu düşünceden hareketle iş arkadaşlarınızın da sizi anlamadığını düşünmeyin. Sıkıntılarınızı yakın dostlarınıza açmaktan çekinmeyin. Amirinizle ya da bir çalışma arkadaşınızla önemli bir konuyu görüşecekseniz söyleyeceklerinizi önceden küçük notlar alarak belirleyin. Sağlıklı bir iletişimde konuşmak, yani anlatmak, açıklamak kadar dinlemek de önemlidir. Kendi düşüncelerinizi karşınızdakine iyi bir anlatıcı olarak iletin. Karşınızdakinin düşüncelerini anlamak için de iyi bir dinleyici olmaya çaba gösterin. Daha tabii başka maddeler eklenebilir ama Nevzat Tarhan bu şekilde e, özetlemiş etkin diyalog kurma yollarını. Umarım faydası olmuştur. Bu kitabı da ayrıca öneririm. Kendinize barışık olmak. E, tabii bir e, uzmanın kaleminden çıktığı için farklı anlamlarda faydalı olacaktır. Neler var? İşte duygularla ilgili bölümler var. Ruh sağlığımızı koruma yolları var. E, psikoloji bilimiyle ilgileniyorsanız gerçekten güzel bir kitap. Toplumsal hayattaki sorunlar ve çözümler var. Ahlak eğitimi gibi konularla gayet kolay okunabilir bir kitap. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Biliyorsunuz ki kanalımıza yeni katılanlar varsa onlara da hatırlatalım. Güzel konuşma, toplum önünde konuşma kaygısını yenme yolları, etkili iletişim, iletişim becerileri, sunum teknikleri gibi, protokol kuralları gibi konuların yanında zaman zaman film tavsiyeleri, dizi tavsiyeleri, kitap gibi farklı alanlara da yöneliyoruz. Sıcak paylaşımlarda bulunmaya çalışıyoruz. Önerileriniz varsa yorumlara lütfen bırakın. Aynı zamanda zaman zaman metin okuma videoları paylaşıyorum. Eğer e, okumanızı, diksiyonunuzu e, yorumlamamı istiyorsanız konuşmaktan korkmuyorum at gmail nokta com adresine seslerinizi, ses kayıtlarınızı gönderebilir e, ve bu şekilde bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.